Geçen yıl çok az karga vardı. Bu yıl çok fazla karga var. Öyle ki her yer kara, karanlık oluyor. Sabah namazında da çok ses yapıyorlar. Baba, ne kadar karga var. Çok korkunç.
Bu sene daha fazla ve bizi gerçekten ürkütüyor. Karga sayısı Ardahan'da geçen sene daha fazlaydı ama e, bu sene ondan daha da artarak e, bizi gerçekten ürkütüyorlar. Bu kışın geldiğinin bir habercisi olabilir.
Kargalar bu sene çok karabalık, çatıların üzerine donuyorlar, teller miller acayip derecede. Baksanıza kargalar acayip derecede karabalık. Teller miller öyle oluyor ki bazen teller millerin üstü tamamıyla sipsiyah kaplanıyorlar.
iki bin yirmi bir yılı yazı Ardahan için çok kurak bir yaz olarak geçti. Yaz sezonu bitmeden e, ard arda gelen doğu yağ, dolu yağışlar da vejetasyonu olumsuz şekilde etkiledi. Kurak geçen sezon sonucu zemindeki örtü gizleme azalınca karga gibi zemindeki canlılarla beslenen hayvanlar daha fazla beslenme imkanı buldular. Artan besin e, ve rahat beslenme bunlarda yavru ve üreme davranışı artmasına sebep oldu. Bu nedenle kargalarımız bu sene oldukça fazla çoğaldılar. Özellikle müstakil evlerin yerine apartman yapılması bahçede bulunan onlarca ağacın kesilmesine sebep oldu. Her kesilen ağaç onlarca karganın yuvasını bozdu. Ortada kalan bu hayvanlar şehrin dışında çok yakın alanda beslenme, barınma alanı bulamadıkları için tekrar döndü, aynı binaların çatılarına ve eklentilerine yerleştiler. Dolayısıyla karga miktarı yoğunluk olarak arttı. Bir artış olsa bile bizim kargaları bu kadar çok görmemizin en büyük sebebi etrafta kargalar olmadı. Kargaların etrafında biz olmaya başladık ve biz hayvanların yaşam alanlarına girdik. E zaten Ardahan'ın hakim türü de bu canlılar olduğu için e, ortamda direniyorlar, ortamda yaşıyorlar. Bu sene besin bol, yuva kıt, dolayısıyla yine bol kargalı bir yıl geçireceğiz. Kolay gelsin.